Fuarın yirmi altıncı kez açılıyor olması, bunun Hometex çatısı altında oluyor olması, pandemiden sonra ilk oluyor olması, bu heyecanlarla birlikte açılan fuarın zevkli, heyecanlı ve dolu dolu geçiyor olması hem katılımcıları hem buradaki ziyaretçileri mutlu etmekte. Dolayısıyla bu fuarın ilk burada düzenleniyor olması, emekleri aşağı yukarı burada bir yedi sekiz aydan bu yana yönetim kurulu, Denip Yönetim Kurulu'ndaki arkadaşlarımızın ayrıca Hüseyin Memişoğlu başkanımızın gayretleriyle burada bu fuarın ilk defa bu kadar donanımlı bir şekilde ve tempolu bir şekilde olması gerçekten takdire şayan. Denizli de buna imza atmıştır. İnşallah bunların sipariş olarak da geri dönüyor ol-, olacak olması da buradaki herkesi de mutlu edecektir diye düşünüyorum. Denizli kümelenmiş bir sektör. Burada sadece bir departmanın veya da bir üretim hattının iyi olması demek değil. Bu sonuçta hepimize bir ekmek kapısı, hepimizin bir işçimizin, şehrimizdeki hizmet sektöründe arkadaşlarımızın bile buradan sebeplenmesi anlamına geliyor. Tabii buradaki dünya konjonktüründe daha önceki görüşmelerimizde de konuştuğumuz gibi maliyet aşaması burada gündeme geliyor. İşte maliyet aşamasında da aşıldığında bizlere boyanacılar olarak, atıyorum diğer dokumacı arkadaşlara da, haşırcılara da, konfeksiyonculara da buradan keyifli, randımanlı bir iş doğacağına itimatımız var. Görüntüler de o yönde görünüyor. İnşallah bunlar kazasız belasız siparişe döner, karlı işler olur, kazançlı işler olur. Çünkü kazançsız iş olmayıp sadece iş olması da çok önemlidir. Çünkü gerçekten bütün sektörler zorlanıyor. İplik fiyatları, enerji fiyatları, onun haricinde işte bizim boyanedeki altyapı maliyetleri, enerji maliyetleri, bunlar çok ciddi giderler. İnşallah onlara da beraberinde denk bir büyüme olur. Herkes bu şekilde mutlu ve keyifli bir ticaret yapmış olur. Çünkü gerçekten şöyle sürece baktığımızda pandemide çıkıp arkasından ekonomik krizler, arkasından Ukrayna dediğimizde şu anda sanayicinin gerçekten son belki yirmi yıldaki en sıkın, sıkı, en dirençli bir krizin içerisinde olduğu aşikar, kesin. Dolayısıyla inşallah bu siparişlerin artmasıyla, randımanların yükselmesiyle bu da son bulacaktır diye düşünüyorum.